Merhabalar, ben Özgün.
Ben Mithat.
Bugünkü videoda yalnız değilim. Eşim de bana eşlik ediyor. Ee, çok sevilen, benim de severek kullandığım bazı kadın parfümlerini yorumlayacak ve puanlayacak. Merak ediyorum çünkü ben e, eşime sorduğum zaman parfümlerle ilgili yorumlarını genelde işte beğendim, parfüm yani falan gibi genel yorumlar yapıyor. Şimdi video bahanesiyle detaylı yorumlarını ben de duymak istiyorum. Bakalım sen ne düşünüyorsun?
Göreceğiz bakalım.
O zaman başlayalım. Videonun ilk parfümü Dior J'adore Absolu olanı. Şöyle şişesini göstereyim. Bu arada bu video için seçtiğim parfümleri işte designer, niş ve bir iki tane de uygun fiyatlılardan çeşitlendirmeye çalıştım. Elimde tam şişesi olanların şişesini göstereceğim. Bazıları dekant olarak var ya da tester gibi var. Onları da aşağıya muhakkak şişelerin resimlerini koyarım. Zaten bahsettiğimiz tüm parfümlerin de isimlerini açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Yorumlarına geçelim o halde.
Ya bence çok güzel bir koku bu. Yani ama biraz böyle otuz yaş hani daha olgun kadın kokusu gibi geliyor.
Hı hı.
Hmm,
Peki bir kadın nerelerde kullanır bunu sence?
yani her yerde kullanabilir ya bunu.
Hı hı.
Yani ne iş ortamında da çok hafif biraz ağır bir ağır bir koku.
İş ortamında falan uygun kaçar mı sana?
Çok hafif ama böyle çok böyle bayıcı bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani bence iş ortamında her yerde kullanılabilir bence bu koku ya.
Zarif mi?
Zarif bir koku evet.
Hı hı.
Yani ben beğendim bunu ya.
Tamam. on puan üzerinden kaç verirdin peki?
Yani şimdi diğerlerini de bilmiyorum. Belki ondan daha güzel çıkacak. Yani bunu çok beğendim.
Hı hı.
Hani o yüzden buna dokuz veriyorum şu an.
Tamamdır.
Hani belki onlukta bir şey çıkabilir.
Ha, iyi bir puanla başladık.
Evet. <laughs> Güzel bence.
<laughs> Tamamdır. Dior J'adore Absolu dokuz puanı kaptı.
Hı hı.
İkinci parfüm Carolina Herrera'nın iki yüz on iki Sexy. Ee, bunun normalde tam boyu biraz farklı gözüküyor. Böyle arada bir silindir var, sonra bir şişe daha var filan ama benimki o kayboldu, bu kayboldu derken bu böyle gariban bir şey kaldı. Ee, artık çok fazla da kullanmıyorum aslında bu parfümü o yüzden. Bakalım senin yorumların nasıl olacak?
Evet, bu ismi gibi de bence seksi bir koku. Hani daha çok gece dışarı çıkanlar için yani çıkarken sıkılabilir, kullanılabilir.
Hmm.
Yani ama yaş olarak biraz daha sanki yani yirmi yirmi beş arası gibi bir yani daha genç evet.
Bir öncekine göre daha genç buldum. Ben de öyle diyorum.
Yani daha çok böyle yani diskoya gittiğinde önünden böyle üç dört tane e, kadın geçtiğinde bu şey bu tarz böyle bir koku bırakır. Hani böyle tatlı hani ölümüne sıkılmış.
Hı hı. <laughs>
<laughs> <laughs> Evet ya bu aynen yani kötü diyemem buna. Çok güzel bir koku aslında.
Hı hı.
Ama yani günlük kullanılmaz gibi geliyor bana bu.
Hı hı. Yani ben kullandım aslında günlük ama senin izlenimin daha gece uygun olduğu yönünde.
Hı. Evet. Gece daha çok hoşuma gidiyordu demek ki.
<laughs> Peki on puan üzerinden kaç puan verirdin?
<laughs> Ee, Buna sekiz diyorum ya. Ama güzel bir koku hakikaten.
sekiz. Hı hı.
Hani bence güzel, evet, sekiz diyebilirim buna.
Bir sonraki parfümümüz Armani Prive serisinden Rouge Malachite. Bunu bir önceki çok çekici e, niş parfümler serisinde bahsetmiştim bu parfümden. O videonun da linkini koyarım. Daha fazla seni etkilemek istemiyorum. Sen söyle bakalım nasıl buldun parfümü.
Yani bu ya bir tatlı bir kokusu var. Hani böyle daha yani günlük sıkılabilir bir koku, kullanılabilir bir koku.
Hı hı.
Yani çok mükemmel diyemem buna. Hani şimdi niş falan dedin ama
Ah, kalbimin sesini duydunuz mu?
<laughs> genelde <laughs> yok yani büyüleyici bulmadım.
<laughs> Çok büyüleyici bulmadın mı?
Yani günlük kullanılabilir. Hani yaz, kış her gün kullanılabilir bir koku gibi geliyor bana bu.
Hı hı.
Onun dışında başka bir şey söyleyemem yani bunun hakkında.
on üzerinden kaç puan alırdı senden?
Ya kötü değil cidden, yani yedi derim ben buna ya.
yedi mi?
Hani hakkını yemeyeyim, sırf ismi niş diye yedi veriyorum yani. <laughs>
Tamamdır. Armani Prive Rouge Malachite yedi puan aldı. Sıradaki parfüm Paco Rabanne'dan Olympea. Benim yenilerde aldığım ve çok severek kullandığım bir parfüm.
Ha,
<laughs>
evet ya bu, ya bu çok güzel bence.
Hmm.
İçinde ne var ki bunun acaba?
Şimdi bu tuzlu bir vanilya parfüm aslında.
Ya ben bunu çok beğendim.
Birazcık açılsı narenciye tadı var.
Yani bu cidden çok güzel bence.
Bu sence böyle imza parfüm olabilir mi bir insanın dört mevsim falan kullanabileceği?
Olabilir yani. Bence bu çok güzel bir koku ya.
Peki,
Sanki yani her gün koklasam bıkmazmış <laughs> gibi geliyor bence.
gerçekten mi? Peki nasıl bir kadına yakışır bu sence?
Yani bu da sanki böyle hani olgun iş hayatına atılmış ofiste
Hmm.
yani kullanılabilir. Yani kimseyi bayacağını zannetmiyorum bunu. Hani başından aşağı dökmediği sürece tabii parfümü.
Peki,
Bence çok güzel bir koku ya.
peki çekici mi aynı zamanda?
Çekici de. Yani tam böyle biraz önceki o seksi olanla yok yani bu kadar böyle bir şey değil.
O kadar ben buradayım demiyor.
Ben buradayım demiyor ama gayet de klas yani bence. Çok güzel bir koku ya. Ben beğendim bunu. Hatta bu ilk baş, başta kokladığımdan çok daha güzel geldi yani. O zaman ona on vereceğim ya şuna.
on üzerinden. on mu?
Evet.
Vay, Paco Rabanne Olympia on puanı kaptı.
Yani
Ya işte Armani Privé. <laughs> Daha sonra.
Paco Rabanne aslında benim de kullandığım yani X S Invictus demek ki Paco Rabanne yani.
Evet, Invictus falan da sen de seviyordun. Evet, demek o tarz beğeniyorsun. Bir sonraki parfümümüz Narciso Rodriguez For Her serisinden E D T, E D T olanı. Bu normalde büyük şişeleri siyah, bu yirmi mililitre olduğu için böyle saydam şişede ama siyah olanı bu. Seni yönlendirmeden <laughs> sözü sana bırakıyorum.
Hmm. Ya bunu sanki az mı kokuyor bu acaba?
Sıkabiliriz biraz daha. Ben, e, parfümleri bir yarım saat önce yarım saat önce falan sıkmıştım parfümleri.
Yani öyleyse komik değil yani az <laughs> kokuyorsa böyle. Hmm.
Otursun birazcık diye. Tenime de sık orada da sana varken kokuluyor.
Ya bu da böyle sanki gece kokusu ya.
Gece kokusu mu? Ama şöyle ilk açılırken birazcık keskin açılıyor.
Bana öyle geldi.
Belki o yüzden mi öyle geldi? Normalde pek gece.
Yani ben diğerine benzettim bu.
Hangisini?
Neydi şu seksi olan iki yüz on iki seksi, evet.
iki yüz on iki seksi mi?
Ya benziyor yani kokusu. Sanki aynısını kokluyorum gibi.
Allah Allah, bilmem.
Bunları <laughs> karıştırmış olmayasın.
Yok ya. <laughs> Bakayım.
Gece kokusu yani biraz önce iki yüz on iki için söylediğim bunun için de geçerli yani.
Değil. Daha genç kız kokusu olarak.
Genç genç kız evet.
Dikkat çekecek bir koku.
Dikkat çekecek. Evet. Yani disco kokusu ya bu hani daha çok böyle işte genç kızların
Ya benim için tam bir gündüz kokusu aslında, böyle her mevsime uyacak filan. Tabii senin görüşlerini dinliyoruz burada, bir şey demiyorum.
yani koku birazcık da böyle hani hafıza canlandıran bir şey değil mi? Yani benim aklıma bunlar geliyor yani hani.
Hı hı.
<laughs> Hayır yani öyle değil.
Diskolardaki.
<laughs> Öyle değil yani de.
<laughs>
Evet.
Tamamdır. on puan üzerinden, on puan üzerinden kaç puan olacak?
Yani
<laughs>
buna kaç vermiştim? yedi mi vermiştim buna?
Ee, ona yedi verdim.
Buna da yedi vereyim. Yani bu tamamen aynı gibi geliyor bana yani ikisi de.
Tamamdır.
Yani şey farkı olabilir. Bir bakayım mı buna bir daha? Şu muydu onun?
Bak bakalım.
Ya biri diğerinden çok daha fazla tatlı. Ee, şey notası var onun.
Ha, bu daha güzel olabilir biliyor musun bundan? Yani bu daha güzel, evet.
Hı, ya. Narciso daha güzel tabii ki.
O zaman ona sekiz veriyorum ya.
sekiz veriyorsun.
Evet.
Tamamdır. Bir değerlendirmeden sonra.
Evet, bu, bu, bu daha güzel. Bu ama böyle hani birazcık daha zengin kızı hani böyle <laughs> sanki zengin böyle hani işte arkadaşlarıyla böyle gitmiş yani.
<laughs>
<laughs> O tarz bir şey ya. Bence güzel.
Tamamdır.
Ya bundan daha iyi.
Narciso Rodriguez for Her E D T sekiz puan. Sıradaki parfüm Serge Lutens'tan Chergui adlı parfüm. Bu konudaki görüşlerini çok merak ediyorum gerçekten.
Yok.
<laughs>
Ha, bunun parfüm olduğuna emin misin ya? Ya bu ilaç şurup bir şey kokuyor bu yani.
Beğenmedim. Çok güzel bir tütün kokusu bence.
Ya o zaman ben tütün kokusu beğenmiyorum ya da yani çünkü
Hmm. Ah.
kötü bence bu ya.
Peki sen bunu yani kadınla için mi kötü genel olarak, mesela erkek de erkek için de kötü mü?
Bildiğin kötü yani. Yani erkekte şimdi gidip parfüm koklamak <laughs> yani ben bana ha,
Hayır, sen kendin kullanır mıydın mesela bunu?
hayır.
Hayır.
Kesinlikle kullanmazdım.
Gerçekten mi?
Evet.
on üzerinden kaç puan?
Yani bana kalsa ben bir vereceğim buna ama <laughs> yani
Ah, bugün kalpler kırılıyordu.
yani bilmiyorum ya, üç diyeyim hadi.
üç. Ha, Serge Lutens Chergui üç puanla günü kapattı.
Evet. Yani kusura bakmasın.
Bu videoyu burada kesmek için kendimi çok zor tutuyorum şu an.
Neymiş bu?
Serge Lutens Chergui. üç puan.
Maalesef.
Şimdi bir tık daha uygun fiyatlı bir parfüme gidiyoruz. Zara'nın Tobacco Collection'dan Rich Warm Addictive adlı parfümü. Önce senin yorumlarını alalım, sonra ben de söylemek istediklerimi söyleyeceğim.
Ya bir birazcık daha sıkabilir misin?
Maşallah. Ama ilk başındaki kokuyu beğenmeyeceksin o yüzden.
Ya bunu çok alamıyorum.
Bakayım.
Hafif bir koku bence bu. Hani buna nötrüm ya. Bir şey söyleyemiyorum.
Ay, kağıtta çok kokmamış gerçekten. Şişeden kokla.
Yok ya, biraz sıkalım yani.
İlk başındaki koku birazcık şurup tarzı bir koku var başında, o yüzden ona laf edeceksin diye korkuyorum.
O zaman <laughs> şurupsa o zaman kötü yani.
Yani şundan, şu üç puan verdiğimden biraz daha iyi.
<laughs>
Ama diğer öncekilerle kıyaslanamaz ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu sıktığım zaman sen bana soruyorsun ama. Çok güzel bir şey kokuyor diye.
Demek ki tende farklı duruyor olabilir.
Evet. Bu, bunu bence bir denemenizi çok öneririm.
Şimdi ben kağıttan değerlendiriyorum.
Bu erkek kısmına koyuyor bunu Zara nedense bilmiyorum ama ben çok beğeniyorum bu kokuyu. Bir deneyin muhakkak. Bence kadının kullandığı çok uygun.
Ya biraz açılmaya başladı evet yani.
Hı hı. Peki.
Yani erkek de olur kadın da olur gibime geliyor şu anda.
Evet.
Hmm. Gitgide böyle hani sanki böyle ilk kokladığımda daha bir gençti, böyle açıldıkça sanki yaş büyüyor yani hani.
Hı hı. Böyle tatlı, sıcak bir koku değil mi?
Evet ama yani çok böyle yani işte ofiste falan kullanılmaz gibi geliyor ya.
Fazla mı?
Bayar yani bu. Baş ağrıtır.
<laughs> Yani evet. Ben de bunu genelde aslında akşamları gece yatmadan önce falan kullanıyorum.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Evet.
Tamamdır. Kaç puan peki onun üzerinden?
Hadi altı veriyorum buna ya.
altı puan.
Evet. Ya çünkü diğerleri bundan daha güzeldi o yüzden.
Tamamdır. Zara'nın Tobacco Collection'dan Rich Warm Addictive adlı parfümü altı puan aldı. Bir sonraki parfümümüz Dior Pure Poison. Kokla bakalım, görüşlerini merak ediyorum yine.
Yani hani böyle.
Yani mi?
Evet ya bu birazcık böyle çamaşır, yani çamaşır diyorum, böyle bir temizlik malzemesi bir esansı var bunda ya.
Yok artık. <laughs>
<laughs> Yok mu?
Bence yok. Yani çok güzel bir beyaz çiçek ve vanilya kokusu. Hani belki sana ama beyaz çiçekleri genel olarak böyle bir yorumun var senin.
Yani bu, yani kötü diyemem buna tabii ama
Yani böyle mesela bir...
hani sana hediye alacağım mesela diyelim, gittiğimde bunu kokladığımda yani kesinlikle almam bunu, yani böyle bir şey almam sana.
Hı hı. Gerçekten gelmiş geçmiş en beğendiğim parfümlerden biri bu arada.
Yani evet, demek o konuda biraz daha farklı düşünüyorum ama yani bu evet ya bu hani kaliteli temizlik malzemesi kokuyor yani.
Yani o, sormaya korkuyorum ama onun üzerinden kaç puan?
Şuna kaç vermiştik? Ser, ser
Sergi sana üç verdim. Chergui.
Yok canım, ondan daha güzel bu ya. Zara'ya kaç vermiştik?
Zara'ya dört mü verdim, beş mi verdim?
Onun altı vermiştim değil mi? Buna yedi vereyim ya.
Ha, altı verdim. yedi mi?
Hani kötü bir şey yani, güzel kokuyor ama herhalde yani benim hafızamda <laughs> canlanan bu yani.
Pekala. Dior Pure Poison yedi puan.
Yok. Bu evet maalesef.
Yves Rocher'den Monoi parfümüyle devam ediyoruz. Bilmiyorum doğru mu telaffuz ettim. Bu böyle, e, bir Hindistan cevizi kokusu. Bugün diğer kokladığımız şeylerden farklı. Bilmiyorum sen bu konuda ne düşüneceksin.
Hiç beğenmedim ya.
Hiç beğenmedim. <laughs>
Gerçekten beğenmedim yani.
Bunu hani
Bu böyle hani oda spreyi yani. Hani oda <laughs> odanın güzel kokması için sıkılan bir şey gibi geliyor bana bu.
acaba traptan mı ya?
Hatta böyle şey gibi yani bu arabaların aynasına, dikiz aynasına asılır ya arabanın içi güzel koksun diye.
O derece.
Onun gibi bir şey kokuyor bu. Hatta birazcık da böyle ilaç kokusu da var içinde sanki kimyasal böyle hani ne bileyim. Yok, bunu beğenmedim ya.
Beğenmedim. on üzerinden kaç puan? Bugün zorlu bir jüri üyemiz var.
Ona, buna da üç veriyorum ya.
üç. Peki. <laughs> Uygun fiyatlı parfüm tavsiyesi diye yapacaktım ama jüriden geçmedi.
Ya bunu almayın bence ya.
<laughs>
<laughs> Uygun da olsa.
Ben beğeniyorum ama. Neyse. <laughs> Ee, Yves Rocher Monoi parfümü. Monoi diye okunuyor herhalde bu değil mi? Neyse, üç puanla günü kapattı. Şimdiki parfümümüz Givenchy'nin L'Interdit adlı parfümü. Korkuyorum artık yorumlarını beklerken.
Ne diyebilirim ki? Güzel bir koku bu. Bunu beğendim.
Oh, çok şükür. <laughs> Yaş grubu.
Yani bu da
Yani araba parfümü falan deyince yaş grubu sormadım artık bazılarına ama.
araba parfümü.
Bunda, hani bir öncekinde dedim ya.
Ha. Bu ya bu da böyle sanki ya bu yirmi beş böyle tam otuz ile yirmi <laughs> arası gibi geliyor bana bu ya.
yirmi beş üstü.
Yani
Mü? Yani çok genç kıza değil ama.
aynen yani bu da böyle hani ofiste kullanılabilir.
Hı hı.
Yani çok bayıcı bir koku değil. Bunu beğendim ya. Kokladıkça daha güzel gelmeye başladı.
Hı hı.
Ofiste kullanılabilir. Gece dışarı çıkarken kullanılabilir.
Çekici mi peki sence?
Çekici de evet. Güzel.
Beğendim bunu ya. Buna ne diyebiliriz?
Neyse ki durduk. Puanlama kısmı
Buna şu buna sekiz vereyim ya ben.
sekiz.
Şuna sekiz vermiştik değil mi? Şu, neydi bu?
Narcisso Rodriguez For Her'ı
Ona sekiz vermiştik.
galiba.
Buna da sekiz veriyorum. Yani ben beğendim bunu. Güzel.
Givenchy L'Interdit sekiz puanla <laughs> bugünü böyle tamamlamış oluyor. Sırada okulun popüler kızı var. Parfums de Marly markasına ait Delina. Bende dekantı var. Tam boyu yok. Bakalım sen ne diyeceksin bu parfüme?
Hmm. Bunu bir kere daha koklatmıştım bana. Hatırladım.
Çok kere daha koklatmışımdır muhtemelen.
Hmm, bu ama yani bu böyle gül suyunun kalitelisi. Hani böyle bir pembe kutuda oluyor ya, hani gül suyu koyarlar falan bilmem ne.
Evet.
Bu içine böyle kalıcılık arttırıcı bir şey konulmuş sanki.
Doğru. Gül parfümü.
Ama yok ya, bu bunu hangi gruba yakıştıracağım bilemedim ya. Yaş grubuna.
Mesela ben genç kızlara böyle birazcık dinamik buluyorum. Hani böyle ben buradayım diyen bir parfüm falan.
Ne? Ya evet.
yirmilerin başlarına falan. Aslında yani herkesin kullanabileceği bir parfüm de.
Ya hatta yirmi bile değil, daha bile küçük olabilir bu ya. Yani neden neden olmasın yani.
Yok canım, o kadar da değil.
<laughs> Kokunun yaşı mı olur <laughs> diyormuşum. Yok, ben yani çok beğenmedim, evet.
Çok beğenmedim. Kaç verirdin peki puan?
Ya buna altı vereyim ya.
altı. Parfüm Zamanı Delina.
Evet.
Ortalığı ayağa kaldıran, herkesin konuştuğu Delina on puan üzerinden altı aldı.
E demek ki bu kadar kasmamak gerekiyormuş yani. <laughs>
Sonraki parfümümüz Guerlain markasına ait Mon Guerlain. Bende böyle sekiz mililitrelik bir dekantı var. Bitmek üzere. Bakalım tam boyu alınmalı mı?
Hı, bence güzelmiş bu. Bunu beğendim.
Hmm. Ah, <laughs> Allah'ım çok şükür.
Hmm.
Mesela hangi yaş grubuna, hangi ortama yakıştırıyorsun?
Ya bu da sanki biraz gece kokusu gibi geliyor bana.
Hmm. Bilmem, ben öyle bulmuyorum ama.
Evet ya, bu evet gece kokusu. Gece dışarı çıkarken kullanılabilir gibi geliyor. Yani ofis için birazcık fazla Ne diyeyim buna ya? Böyle sanki daha şımarık mı diyeyim hani.
Hmm. <laughs> Ben aslında tam tersine, hatta çok ünlü bir parfüm yorumcusu var.
Hı hı.
Bu şey dedi, erkekler hani evleneceği kadınların böyle kokmasını istiyorlar. Evlenecek kadın kokusu dedi. Böyle bir daha oturaklı, daha hani zarif, klas gibi yorumluyor. Ben de biraz öyle buluyorum. Biraz pudralı çünkü.
Yani ondan etkilenmiş şöyle bulunuyor oluyor olamaz mısın?
Lavanta da var.
Ondan etkilenip öyle düşünüyor olamaz mısın?
Yok ya. Bence değil. Ama sen öyle bulmadın. Sen evlenecek kadın kokusunu buldun.
Ya bu bu böyle hani gece dışarı çıkarken kullanıp yani şunlardan biraz daha hafif.
<laughs>
iki yüz on iki ile
Bir şey soracağım peki. Gece dışarı çıkmak derken klaba gitmekten mi söz ediyoruz ya yemeğe gitmek falan mı?
yani bu yemeğe yani bu böyle disco gibi falan değil.
Ha, daha hı hı, tamam.
Hani bu birazcık daha karşı tarafa hani ben buradayım. Hani daha böyle bir cilveli mi diyeyim artık ne? O tarz bir şey gibi geliyor bana.
Hı. İlginç.
Yani oturaklı falan daha yani bu birazcık daha evet, dikkat çekici hani buradayım diyeceğim.
Değil mi sence? Kaç puan verirdin peki?
Ya bunu beğendim. Hani buna sekiz verebilirim.
on üzerinden sekiz.
Hı hı.
Ne? <laughs> Guerlain'dan Mon Guerlain sekiz puan aldı.
Ya,
Mithat'ın bugün bizim için yorumlayacağı sonuncu parfüm Frederic Malle'den Portrait of a Lady. Çok korkuyorum bunun yorumlarını duymaya şu anda.
ya bu o kadar çok ağır kokuyor bu ya.
Yani biraz belirgin bir koku.
Yani daha burada elime aldığımda kokmaya başladı.
Evet, performansı güçlü bence de. Sence peki bu feminen bir koku mu, maskülen bir koku mu, unisex mi?
Bence unisex olabilir bu ya.
Hı hı. Ben de katılıyorum. Beğendin mi peki?
Yani ben ya beğendim aslında ama yani bu her yerde kullanılmaz gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bu yani gerçekten yani iş yerinde falan kullanırsanız yani yandakileri öldürebilirsiniz baş ağrısından.
O kadar.
Yani ben ya kokuyu içime çektiğimde şuramda bir ağrı saplandı resmen yani.
<laughs>
O derece <laughs>
Demek ki az sıkmak lazım ve bakayım.
az kullanmak gerekiyor. Çok yoğun ya kokusu bence bunun.
Evet, bayağı. Biraz da keskin.
Hani beğenmedim diyemiyorum ama yani çok da bayılmadım.
Hı hı.
yedi verebilirim buna.
yedi veririm. Frederic Malle'den
Hani bir fıs yeterli bence bunun için.
evet. Performans çok güçlü, güçlü gerçekten ama benim iş yerinde kullandığım var.
Hı hı.
<laughs> Bilmiyorum, olumsuz bir yorum da almadım ama inşallah arkamdan söylenmemişlerdir. O zaman Frederic Malle Portrait of a Lady yedi puan.
Yani
Bugünkü konuğum beni çok şaşırtan tercihler yaptı aslında. Ama tam puan almış bir şampiyonumuz var. on üzerinden on puanla Olympea'yı sen bugün parfümler arasında kazanan ilan ettin.
Hı hı.
Ne yalan söyleyeyim, çok beklediğim bir seçim değildi. Ama ben de sevdiğim bir parfüm. Sen ne diyeceksin güne genel olarak?
Ya bence genel olarak göreceli bir kavram bu koku olayı. Yani bazen hani daha önceden söylüyorsun ya, ben bunu önceden sıkmıştım, çok beğenmiştim, şimdi kötü söylüyorsun falan diye.
Hı hı.
Belki de moduma göre bile değişiyor olabilir yani.
Mutlaka. İçinde bulunduğumuz ortam da etkiliyordur.
Yani belki tende farklı duruyor, dışarıda farklı duruyor.
Aynen. Onun da çok büyük etkisi var, evet.
Yani diyeceğim bu hani.
Bugün söyleyeceklerimiz o zaman bu kadardı.
Hı hı.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.